Hırkamın ikinci bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Omuz birleştirmesi için de şöyle hırkamın arkasını şöyle masamın üzerine serdim arkadaşlar. Düz yüzü bana bakacak şekilde, diğer sol ön kısmını da şöyle üzerine koydum. Ters yüzü bana bakacak şekilde. Ters yüzünden şöyle şu şekilde, zaten ipim üzerinde arkadaşlar, şu şekilde iki şişimi de birleştiriyorum. Şöyle hırkamın ön kısmında 46 tane, 10 tanesini eksi 56 tane ilmeğim vardı arkadaşlar. 56 tane ilmeğimin 10 tanesini yaka oyuntusu için kesmiştim. Şişimin üzerinde 46 tane ilmeğim kalmıştı. Şimdi 46 tane ilmeğimin de şu kenar patı 9 tane ilmeğim, yaka ilmeğim, yaka ilmeklerimi bırakıyorum. 37 tane ilmeğimi önden, 37 tane ilmeğimi de arkadan birleştiriyorum. Şöyle 5 numara tığla ipimi şu şekilde parmağıma doladım. İpimi zaten üzerinde bırakmıştım arkadaşlar. İki şişimi de önce öndeki şişimden bir tane alıyorum. Sonra arkadaki şişimden bir tane alıyorum şu şekilde. İkisini bir çekiyorum. Bir tane öndeki şişimden, bir tane arkadaki şişimden, bu sefer tığımda 3 tane, üçünü bir çekiyorum. Öndeki şişimden bir tane aldım. Arkadaki şişimden, bakın arkadaki şişimden artırmalı ilmeğim denk geldi arkadaşlar. İkisini şu şekilde bir alıyorum ve şu şekilde çekip birleştiriyorum. Bakın şimdi de öndeki şişim artırmalı olarak geldi. Bakın ikisini artırmayla aldım. Arkadaki ilmeğim tek olarak denk geldi. Şu anda artırmayla 4 tane ilmeğim oldu. Hepsini bir şu şekilde tığımla çekip birleştiriyorum. Birleştirme işlemini de bol bir şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Öndeki şişimden aldım. Arkadaki şişim 2 tane denk geldi. İkisini bir aldım artırmayla birlikte.
4 tane oluyor artırmayla, dördünü bir şu şekilde çekiyorum. Bakın 2 tane öndeki şişim denk geldi. Birisi üzerine selanik örgü yaparken artırma attığımız ilmek arkadaşlar. Arkadan tek denk geldi. Şimdi artırmayla 4 tane tığımın üzerinde ilmeğim. Hepsini bir şu şekilde çekiyorum. Önden bir tane, arkadan 2 tane denk geldi. Bakın 2 tane dediğim arkadaşlar, birisi artırma attığım ilmek. Dördünü bir şu şekilde birleştiriyorum. Bakın şimdi de öndeki ilmeğim artırmayla denk geldi. İkisini bir aldım. Arkadaki ilmeğim tek denk geldi. Tek tığımın üzerinde 4 tane, dördünü de şu şekilde çekip birleştiriyorum. Önden, arkadan artırmayla tığımızın üzerine 4 tane ilmeğimiz denk geliyor. Başta 2 tane ilmek, sonrasında denk geldiği gibi ilmeklerimiz dördünü bir kesiyoruz. Bakın önde şişimin üzerine artırma atmıştım. İkisini bir aldım. Arkadan tek denk geldi. Tek aldım. Tığımda artırmalı ilmeğim 4 tane, dördünü bir şu şekilde çekip omuz birleştirmesini yapıyorum. Bu şekilde 37 tane ilmeğimi kenar patım 9 tane kalıncaya kadar omuz birleştirmesini yapıyorum. Bakın öndeki şişimden aldım. Artırmalı ilmeğim, ikisini bir aldım. Arkadaki ilmeğim tek denk geliyor. Tek alıyorum arkadaşlar. Artırmalı ilmeğimle tığımda 4 tane oluyor. Şu şekilde dördünü bir çekiyorum ve bol bir şekilde keserek geldim. Önden aldım. Arkadaki ilmeğim artırmalı ilmeğim olduğu için 4 tane oldu. Şu şekilde dördünü bir kestim. Tekrar öndeki ilmeğim çift denk geldi, artırmalı ilmeğim. Bu sefer arkadaki ilmeğim tek, tığımda 4 tane, dördünü şu şekilde bol bir şekilde çektim. Önden, arkadan bu şekilde çektim. Önden 2 tane artırmalı ilmeğimle arkadan tek ilmeğim, bu şekilde birinci omzunu bitirmiş oldum. Bakın 2, 4, 6, 8, 9 tane yakası için ilmeğim kaldı. Şu şekilde tığımdaki ilmeğimi de arkadaki şişime geçiriyorum. Diğer 9 tane ilmeğimi de şişime geçiriyorum şu şekilde.
İlmeklerimi şişime topladım. Diğer tarafı da aynı şekilde omzunu ayarlayıp birleştiriyorum. Diğer omzu da aynı şekilde hırkamın üzerine yerleştirdim. Diğer omzu da şöyle ayarladım. Tekrar ipim üzerinde ipimi parmağıma şu şekilde doladım. Öndeki şişimden bir tane ilmek alıyorum. Arkadaki şişimden bir tane alıyorum. Tığımda iki tane. İkisini bir şu şekilde ördüm. Önden bir, bakın arkadan bir, ilk bu şekilde denk geliyor arkadaşlar. Sonrası dörder dörder kesiyoruz. Önden bakın iki tane ilmeğim denk geldi. Birisi artırma attığım ilmek, arkadan bir tane, tığımda dört tane, dördünü bir şu şekilde çekiyorum. Önden bir tane, arkadaki şişimden iki tane denk geldi artırmalı ilmeğim. Tığımda dört tane, dördünü bir bu şekilde diğer omzunu kestiğim gibi bunu da bu şekilde kesip şu 9 tane kenar patıma kadar 37 tane ilmek arkadan, 37 tane ilmek de önden kesip diğer omzunda birleştiriyorum. Öndeki şişimden de 37 tane, arkadaki şişimden de 37 tane ilmek omuz birleştirmesi için birleştirdim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şimdi tığımda bir tane ilmeğim kaldı. Kalan ilmeğimi de şöyle arka şişime geçiriyorum ve ipim de şurada. Kenarda 9 tane kenar patı ilmeğimiz var arkadaşlar. Şöyle arkada 2 tane ilmeğimi şu şekilde birlikte örüyorum. Örgümü döndürdüm. Örgümü döndürdüm. Bakın ördüğüm ilmeğimi örmeden alıyorum. Şu arada bir boşluk oluştu arkadaşlar. Boşluktan şu şekilde bir tane ilmek aldım. İpimi arkaya attım. Aldığım ilmeği ikisini bir şu şekilde ördüm. Aradaki boşluğu kapatmış oldum. Kenar patımı bir ters bir düz örüyorum.
Birleştirdiğim iple devam ediyorum arkadaşlar. Tekrar örgümü döndürdüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. 1, bir de örmeden almıştım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. İpimi öne aldım. Bakın şimdi arkada 28 tane ilmeğimiz var arkadaşlar. Bir tane de tığımızdan ikisini bir örmüştük. Tekrar 28 tane ilmeğimiz kalmıştı. 28 tane ilmeğimizi 2, 4, 6, 8, 8 tane ördüm. 9. ile 10. ilmeğimi ikisini bu şekilde arkadan yaka ilmeğimi birlikte ördüm. Döndüm. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters bir düz örüyorum. Hırkamızın arka yaka kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar döndüm. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya attım. Bir ters bir düz 8 tane örüyorum. 2, 4, 6, 8. 8 tane ördüm. İpimi öne aldım. Bakın ters ilmeğim denk geliyor. Arkadaki ilmeğim artırmalı olarak arkadaşlar. Hani Selanik örgüde üzerine atmıştım ya. Artırmalı olarak 3 tane ilmeğimi şu şekilde ters olarak ördüm. İpimi arkaya attım. Tekrar örgümü döndürdüm. İlk ilmeğimi ipim arkada, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar bir ters bir düz örüyorum. Biraz sıkı bir şekilde örüyoruz arkadaşlar. Şöyle sıkı bir şekilde hırkamın arka yaka kısmı bir ters bir düz örüyorum.
Örgümü döndürdüm tekrar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. İpim arkada, 8 tane kenar patımı bir ters bir düz örüyorum. 2 4 6 7 8, ipim önde. Tekrar bakın 9 ile 10. ilmeğimi şu şekilde arkadan 28 tane kalan ilmeğimin tekrar bir tanesini şu şekilde ikisini bir örüyorum. Her sırada hırkam da biraz büyük olduğu için arkadaşlar zorlanıyorum kameranın altında. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters bir düz sıkı bir şekilde örüyoruz. Tekrar örgümü döndürdüm. İlk ilmeğimi arkaya attım. Örmeden alıp ipimi tekrar 8 tane bir ters bir düz örüyorum. Oldukça da yaka ilmeklerimi sıkı bir şekilde örüyorum arkadaşlar şu kenar patını. 8 tane ördüm. İpimi öne aldım. Bakın 9. Şu artırmalı ilmeğimiz Selanik'te artırma attığım ilmek üçünü bir aldım. Şu şekilde ters olarak ördüm. Döndüm tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ters bir düz örüyorum. Arka yaka kısmını örüyoruz arkadaşlar. Hiçbir dikme işlemi yapmadan örerek ilerliyoruz. Tekrar döndüm. İlk ilmeğimi örmeden alıp ipimi arkaya atıyorum. 8 tane bir ters bir düz örüyorum. 2, 4, 6, 8 tane ördüm. Tekrar tersimle bir tane örmeden ördüğümüz ilmek arkadan denk geliyor. Bir tane de artırma atıp ördüğümüz ilmek denk geliyor arkadaşlar. Ördüm, tekrar döndüm. Ters düz 8 tane kenar patını örüyorum.
Örgü büyük olunca kameranın altında örmesi biraz zor oluyor arkadaşlar. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ters bir düz örüyorum. 8 tane ördüm. Tekrar 9. ilmeğim. Bakın bir de şurada üzerine artırma aldığım ilmek Selanik örgüde. Üçünü bir şu şekilde birlikte ördüm. Bu şekilde arka yaka kısmını şu kenarda 9 tane kenar patımız kalıncaya kadar örerek ilerliyorum. Örgümü şöyle ilerlettim arkadaşlar. Arka ilmeklerimi bitirmeye yaklaştım. Bakın 8 tane kenar patımı ördüm. Bir ters bir düz olarak arkada 28 tane ilmeğim vardı. 28 tane ilmeğimizi üzerindeki artırmalarla birlikte sayıyoruz arkadaşlar. Artırmalı ilmeğimizde bir tane sayıyoruz. 2, 4, 6, 8 tane örüyordum. 2, 4, 6, 8, 8 tane ördüm. İpimi öne aldım. 9. ilmeğimi bakın artırmalı ilmeğim denk geldi. Üçünü bir şu şekilde keserek geldim. Tekrar döndüm. Tekrar bir ters bir düz örüyorum. Tekrar döndüm. Bir ters bir düz 8 tane ilmeğimi örüyorum. Bakın tekrar son bir tane ilmeğim kaldı. İkisini de bir ördüm. Şu arada boşluğumuz oluştu arkadaşlar. Dönüp aradan ilmek alıp onu da örüyorum. Tekrar Tekrar döndüm. 8 tane kenar patımı örüyorum. 9. ilmeğimi örmeden aldım. Bakın arada bir boşluk var arkadaşlar. Bu boşluktan da tekrar bir tane ilmek alıyorum. Aldığım ilmeği de şu 9. ilmeğimle şöyle kenarda da bir tane ilmeğim, üçünü bir şu şekilde örüp aradaki boşluğu kapatıyorum. Şimdi tekrar geri dönmüyorum arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6, 8, 9 tane bir şişimde, 9 tane de bir şişimde kenar patı ilmeğimiz var. Şöyle tekrar örgümü ters yüzüne çeviriyorum. Şöyle örgümü ters yüzüne çevirip misnamda yönünü düzelttim arkadaşlar. Şu şekilde her şişimde de 9 bir tanesinde, 9 bir tanesinde kenar patı ilmeklerimi de şu şekilde bir tane öndeki şişimden tığımı alıyorum. Aradaki ilmeklerimi de şu şekilde kenar patlarını da tığımla birleştiriyorum. Şu şekilde önden, arkadan, önden, arkadan, tam şu kenara da bir tane düğüm denk gelmiş arkadaşlar. Hırkam bittikten sonra onu da içeriden gizleyeceğim. Şöyle bir önden bir arkadan şu kenar patını sıkı bir şekilde kesiyorum. Önden, arkadan tığımda 3 tane, üçünü bir şu şekilde kestim. Önden, arkadan tığımda 3 tane, üçünü bir zincir çektim. İplerimi de kesip arkadan Şu şekilde. Bu da diğer ipim arkadaşlar. Onu da aynı şekilde kestim. Bu şekilde bağlayıp hırkamın yakasını da şu şekilde bitirdim arkadaşlar. Ön yüzü şu şekilde. Şöyle. Şimdi sıra geldi hırkamızın dikme işlemine. Hırkamın dikme işlemini de kısaca göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle ters yüzüne çevirdim. Kolundan başladım. İğneme iplik takıp şu şekilde kol ağzından ipliğimi sabitliyorum. Sonra incecik makine dikişi olarak devam ediyorum. İstediğiniz şekilde dikebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz şu yandaki pıtırcıklardan alıp düz yüzünden bile dikebilirsiniz. Ben bu şekilde makine dikişi olarak dikiyorum. Şöyle ters yüzünden kanalımda ayrıca düğme dikimi, makine dikişi hepsi için ayrı videom var arkadaşlar. Oradan da öğrenebilirsiniz. Şu şekilde bütün parçaları dikiyorum. Hırkamın kolunu da nasıl diktiğimi de kısaca göstereyim arkadaşlar. Şöyle ters yüzünden makine dikişi diktim. Düz yüzüne çeviriyorum. Şöyle arkayla önü de birleştirdim arkadaşlar. Ters yüzü, kolu da düz yüzüne çevirip hizaladım. İkisinin de ölçüsü aynı şu şekilde. Şimdi kolu hırkamın içine şu şekilde geçiriyorum. Şuradan kolu içine geçirdim. Hırkamın ters yüzü. Şöyle üstten şu bakın dikiş izinden şu aşağıdaki dikiş izini denk getiriyorum. Şuradan bakın dikiş izini dikiş izine denk getirdim. Üstten şu şekilde Misinamı taktım. Bakın iğnem de şurada arkadaşlar. Aynı şekilde ince bir şekilde makine dikişi olarak hırkamın kolunu da şöyle denk getirip hizalayıp dikiyorum. Kolunu da bu şekilde yuvarlak bir şekilde incecik makine dikişi olarak dikip bitiriyorum. Hırkamın dikme işlemini bitirdim arkadaşlar. Şöyle düğmelerini de diktim. Şimdi kısaca ben hırkamın ölçülerini de vereyim sizlere. Hırkamın boyu 78 santim arkadaşlar. Eni 62 santim. Hırkamın kolunun eni de 24 santim arkadaşlar. Şöyle hırkamın kolunun eni de 24 santim. Hırkamın kol boyu da 50 santim. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldim arkadaşlar. Hırkamın yapımı, Selanik hırkamın yapımı bu kadar. Bana destek için kanalımı beğenip abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.